Herkese selamlar. Gülhane Parkı Sarnıcı'ndayız. Köşede kalan, çok fark edilmeyen, yüzyıllarca da aslında çok fark edilmemiş bir yapı.
İşte erken Doğu Roma dönemine tarihlenen bir sarnıç. Bugün iki beden duvarını görüyoruz ve yanında çok güzel bir barok çeşme görüyoruz. Ondan topografyayı da dikkate aldığımızda şunu anlıyoruz ki eğimli bir yamaçta bir yapıyı teraslamak
Biraz ve aynı zamanda o yapının su ihtiyacını karşılamak için yapılmış. Hadi gelin detaylarını inceleyelim.
Güzel yapının içinde yine restorasyonun sırasında güncellenen bu sıvıyı görüyorsun ki sarnıçların su kaçırmamasını, sızdırmamasını sağlıyor. Öte yandan sarnıcın içerisinde o sonuçların bile tarihlendiğini düşünüyor. Bir baca söz konusu kullanıldığını, belki de bir mutfak fonksiyonunda kullanıldığını işaret ediyor. Aslında barok üsluplu bir Osmanlı çeşmesi. Sarnıcın keşfinin anısına yapılmış bir eser aslında bu. Hicri olarak 1329, miladi olarak 1913 yılına tarihleniyor. Belediyenin Gülhane Parkı'nı halkın kullanımına açması münasebetiyle burada bulunuyor. Burada da tam olarak bu konudan bahsediyor. Ab-ı hayatın aynı olan iş bu çeşmenin asırlar geçti varmadı kimse farkına. Buldu emanet, eyledi ihya müceddeden, hayat verdi doğrusu Gülhane Parkı'na diye bir kelime dizisi var burada. Emanet olarak bahsettiği yer Şehre Emanet, yani Büyükşehir Belediyesi bulunuşunu aslında onurlandırmışlar. Güzel.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız beğenip, yorum yapıp, paylaşarak destek olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.